FED toplantısı geldi çattı. Kripto paralarda Beyaz Saray devreye mi giriyor? Telegram'ın kurucusundan Rusya'ya büyük eleştiri. Shiba Token Metaverse evrenine mi giriyor? Günün analiz ve haberleriyle hazırsak başlayalım. Evet, beklenen gün geldi çattı. FED toplantısı bu akşam başlayacak. Türkiye saatiyle akşam saatlerinde FED toplantısı başlayacak ve yarın akşam üzeri 22.30'da Powell'ın açıklamasıyla son bulacak. Zaten piyasanın FED toplantısını fiyatlamaya başladığını biz dünkü bültenimizde açıkça söylemiştik. Şimdi onun toparlama emarelerini görüyoruz. Zaten teknik analiz bölümünde detaylı bir kısmını inceleyeceğiz. İkinci olarak da dün gene Amerika tarafından şöyle bir haber geldi. Biden'la birlikte Senato ve Kongre ile birlikte Şubat ayında başkanlık emriyle birlikte bir kripto raporu hazırlanacağı ve bu rapor üzerinden de kripto paraların riskleri, regüle edilmesi gibi birçok konunun ele alınacağı söyledi. Amerika gittikçe bu işe ısınmaya başladı. Hem Fed ve SEC tarafından hem başkanlık ve kongre tarafından madenciler olsun, kripto para borsaları olsun birçok alanda bu sıkılaştırmayı devam ediyorlar. Bu alanda da Amerika aslında öne geçmek de istiyor. Şimdi bunlar olurken peki neler oluyor? Bunlar olurken de Rusya'da bu Çin'de gördüğümüz ve Çin'e benzer durumda yasaklama, reddetme, bu teknolojiden uzak kalma noktasında. Bu noktada da Telegram'ın kurucusu Pavel Durov Rusya'ya çok karşı sert çıkışta bulundu. Yani bu teknolojiyi yasaklamak veya reddetmek bizi daha da geriye götüreceği gibi genel anlamıyla özetleyebileceğimiz bir durumda karşı duruşunu sergiledi. Rusya'nın biliyorsunuz Ukrayna ile olan krizi de bu durumu tetikliyor. Hem genel dünya piyasalarını veya kripto piyasalarını da destekler bir durumda negatif anlamda. Son dönemde de artık Çin out oldu, Rusya in oldu. Onlarla uğraşıyoruz. Onların haberleriyle uğraşıyoruz. Şimdi devam edelim biz hızlıca haberlerimize. Türkiye'deki önemli kripto para borsalarından biri olan BTC Türk Pro'da mobil ve web sitesinde erişim sorunları yaşandı. Bu sorunların bir günden fazla uzun sürmesi kullanıcıların da büyük tedirginliğe neden oldu. BTC Türk yaptığı açıklamada Microsoft Azure üzerinde kaynaklı olan problemlerden dolayı siteye erişim problemi yaşanmıştı. Şu an için bu problem çözüldü ve site tekrar aktif hale geldi. Türkiye açısından da sıkıntılı olan zamanlar içerisinde denk gelmişti. Günün öne çıkan gelişmelerinden devam edelim. Shiba Token, şimdi Shiba Army topluluğuyla birlikte biliyorsunuz çok sıkı bir toplulukları var ve bu toplulukları şimdi Shibaverse denilen Metaverse evrenine geçiş yapmaya başladılar. Shiba aynı zamanda hem merkeziyetsiz borsalar hem de Metaverse kavramı ile birlikte ikisini birleştirerek ekosistemini genişletme ve büyütme çabasına girmeye başladı.
Bu da token'ın fiyatını her zaman pozitif olarak etkileyecektir. Ama biz Shiba ile ilgili dünkü yaptığımız değerlendirmede de geçen haftaki değerlendirmemizde de hep altını çiziyoruz. Bu tip tokenlar çok hızlı hareket edebilirler ve bu yüzden de buradaki risklerinizi her zaman minimize tutun. Bu şekilde ileriye dönük projeleri geliştirdiğinde tabii ki fiyatlanacaktır. Daha ayakları yere oturan bir proje haline geldiğinde o zaman daha farklı nedenlerle değerlendiririz. Şu an için bunların hepsi sadece açıklanan ve olacağı yönünde ifade edilen kavramlar. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Şimdi günün son gelişmelerinden biri de Shield Token Bitget borsasında Innovation Zone bölümünde 25 Ocak bugün saat 11'de listelemesi yapılacak. Aktif olan BEP20 ağında çekme ve yatırma işlemleri aktif olacak. Şimdi son olarak da dün akşam yayınladığımız ön satış videomuzda da altını ısrarla çizdiğimiz, bugün de kısa özet olarak söyleyeceğim günün ön satışı, daha doğrusu haftanın en önemli ön satışlarından biri olan Spellfire projesi var. Bu hem Red Kite'de hem GameFi'de hem de DAO Maker'da ön satış yapılacak. Bunun dışında da bir tane borsada da gene ön satış ve listelemesi yapılacak. O yüzden buradan da girip şartsız koşulsuz başvurunuzu hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi teknik analiz kısmına geçmeden önce genel bir piyasaya bakalım. Oradan da teknik analizi yapıp günün değerlendirmesini yapalım. Korku ve açgözlülük endeksine baktığımız zaman şu an korku ve açgözlülük endeksi 12 puanları civarında görebiliyoruz. Bu aslında piyasanın hala oldukça korktuğunu ve karar verme noktasında hala ciddi anlamda endişeleri olduğunu gösteriyor. Zaten Bitcoin sentimentine, yani duyarlılığına baktığımız zaman da o da şu an çok dip seviyelerde. Yani sosyal medya ve diğer kavramlarla birleştirdiğimizde bu da aslında ne kadar korkulduğunu piyasadan gösteriyor. Şimdi genel bir piyasayı şöyle izlediğimiz zaman da Bitcoin'in düne göre şu an daha oldukça ön planda, yani 36.300 seviyelerinde ki şimdi teknik analiz kısmında detaylarına bakarız. Yine Ethereum 2400 civarlarında. Dün 34.000'e kadar inen bir düşüşten sonra bugün biraz daha toparlamış görünüyor piyasa. Şimdi genel anlamıyla piyasada son dönemde önde olan zaten biliyorsunuz Atom, Fantom, bunların hepsi son dönemde ön plandaydı. Çok ciddi değerlendiler, hatta geçen hafta çok iyi performans gösterdiler Bitcoin'e rağmen. Tabii ki bu hafta, geçtiğimiz hafta sonu düşüşle birlikte tüm piyasanın geri çekilmesiyle, yani sadece Bitcoin değil tüm borsaların geri çekilmesiyle beraber bu tip projelerde de geri çekilişler gördük. Şimdi biz sadece dediğim gibi şey değil, yani piyasanın olumlu gittiğini şuradan da anlıyoruz. En büyük korelasyonumuz olan Nasdaq'ta, tabii S&P 500'de bunların hepsinde de şu an toparlamalar mevcut. Aslında biraz geçen haftaki Fed kararlarını herkes fiyatladı. Aslında Fed'in de yaptığı biraz da budur. Sözlü yönlendirmelerle piyasanın kendini optimize etmesini sağlar. Büyük bir ihtimalle kendi biz beklentimiz olarak yarın akşamki toplantıda Fed sözlü yönlendirme de yapmayacak ya da herhangi bir faiz arttırımına gitmeyeceğini düşünüyoruz.
bireysel olarak. Ve bu yüzden de piyasa zaten bunu fiyatlamış olduğu için yumuşak bir şekilde geçiş yapacak ve yılın sonunda da Fed 4 diyordu, 3 arttırdı, daha optimal ve dost bir tavır takındı diyecekler. Aslında bu tip yönlendirmelerle faiz arttırımı zaten fiyatlanmış oldu. Bu noktadan sonra bunun yarın yapılacak toplantıda eğer olumlu bir gelişme olursa, yani arttırım gibi bir yöntem ya da sıkılaştırmayla ilgili bir kısım geçmez ise piyasa zaten tekrar yukarıya doğru kendini atacaktır. Dolayısıyla biz lokal dip anlamında 34.000 civarı ya da Ethereum'da 2300-2400 civarını lokal dip olarak da görebiliriz. Şimdi Bitcoin'de dün 34.000 hatta 33.000 civarını gördük. Oradan tekrar Bollinger Band'ın alt dibine değdikten sonra yukarıya doğru hareketini tamamladı. Şimdi biz Bitcoin'de dün 33.000'leri gördük. 33.000'lere kadar indikten sonra bir süre sonra toparlamaya başladı ve günü dün 37.000 seviyelerinde, yani 36.000 37.000 seviyelerinde kapanışla geldi. Şu anda da o kapanıştan sonra 36.000 bantlarında, 36.400 bantlarında devam ediyor. Bitcoin'in hareketine devam edebilmesi için öncelikli olarak 38-39.000 bandını aşması, 40.000 bandını geçmesi lazım. Yani şurada sarı çizgili çizdiğimiz bandı geçtikten sonra biz ancak düşen trendini kırdı diyebileceğiz. Daha sonra bunun bir testini bekleriz. Piyasada olumlu ve FED kararları da olumlu geliyorsa daha sonrasındaki ilk hedefi 43.000. Dediğimiz gibi en büyük direnci de 52.000'de. O dirençleri geçtikten sonra artık yeni bir serüven ve yeni bir ATH ve yeni bir hareketli bahar dönemi bekleyebiliriz. Ama 39-40 bin bandı geçilmeden bunun olması ne yazık ki mümkün değil. O yüzden kararlarınızı alırken buna göre hareket ederseniz daha doğru hareket etmiş olursunuz. Kar ve zararlarınızı doğru planlamış olursunuz. Şu an için lokal dibi, yani bu süreç için lokal dibi 33-34 bin görünüyor. Yani tersi bir durumda da Bitcoin'in ilk durak olarak 33-34 binde durabileceğini görebiliyoruz. Şimdi Ethereum'a geldiğimiz zaman Ethereum'da da dediğimiz gibi 2900 bandı oldukça güçlü bir direnç. Dolayısıyla biz o direnci kırdıktan sonra yaklaşık olarak 3090-3100'de de bizim düşen trendimiz var ve onu kırmamız gerekiyor. Ethereum'da artık yeni bir senaryoya başlayabilmemiz için. Bu dirençleri kırmadan ve bunların üzerine atmadan Ethereum'da da rahatladık diyemeyiz. Ama Ethereum'da şöyle bir avantajı var. Bunu da unutmayın. Biliyorsunuz ki NFT rüzgarı Bitcoin durumundan çok da biraz daha bağımsız hareket edebiliyor. Şu an orada hala ciddi paralar alım satım var. Ethereum'un bu fiyatlarda kalması ve gas fee'nin düşmesi de NFT tarafını daha hareketli hale getiriyor. Yani şu an 20-30 dolarlara işlem yapabiliyorsunuz NFT'lerde. Bu da Ethereum'un düşük kalması ve işlem Kapasitesinin rahatlamasıyla bu tarzda bir avantaj sağlamış oluyor. Kripto piyasasında bazı bölümler için ayı sezonu yaşanırken bazı bölümler için boğa sezonları yaşanır diye söylemiştik zaten biz. Bunun da aslında çok basit örneği görüyoruz. Şu an piyasa kan ağlarken NFT kısmı ve Metaverse kısmı oldukça hareketli ilerleyebiliyor. Bunlar da her zaman olabilecek şeyler. Şimdi biz geçtiğimiz hafta da oldukça iyi bir performans sergileyen ADA'ya gelelim. Şimdi ADA'nın şu an önemli bir noktada şuradaki gördüğünüz destek bandında, destek hattında ilerliyor. 1.05 bandında şu an. ADA buradan ileriye gidebilmesi için 9 Kasım'dan gelen, yani şuradaki yeşille çizmiş olduğumuz düşen trendini kırması lazım. Kırdıktan sonra 1.15-1.20 bandı önemli bir direnci. Bu direnci aşarsa ta ATH'ından 9 Eylül'den gelen düşen trendini kırmayı deneyebilir. O da 1.35-1.50 bandında. Eğer bunu kırarsa da zaten ilk hedefleyeceği nokta 1.70-1.80. Tabi Bitcoin'in hareketiyle paralel olarak ilerleyecektir ADA'da, Cardano'da süreç. Çünkü biliyorsunuz geçen hafta hem merkeziyetsiz borsası açılmıştı SundaeSwap'la birlikte. Hem de üstünde akıllı kontratlar çalışmaya başladı. Bu tarz iyileştirmeler de ekosistemine para topluyor. ADA zaten oldukça büyük bir ekosistem. Üzerinde de çok ciddi paranın biriktiği bir yer. Yani şu an piyasanın ilk 5 coin içerisinde yer alan yaklaşık 30-40 milyar dolarlık bir proje. Dolayısıyla bunun üzerinde akıllı kontratların gelişmeye başlaması, üzerinde merkeziyetsiz borsaların gelişmeye ve işlemeye başlaması da pozitif etkileyecektir. Şu an tek şanssızlığı Bitcoin'in ve Fed kararlarının olduğu döneme gelmiş olması. Yoksa çok rahat 1.70-1.80'in üzerine atabilecekti bu gelen haberlerle birlikte. Ama yine takip etmekte fayda var. Şu an zaten tekrar edeyim, 9 Kasım'dan gelen düşen trendini kırmasını bekliyoruz. Bitcoin'de tersi bir hareket olmazsa ve Fed kararlarında aksi bir durum olmazsa, ki biz olmayacağı yönünü düşünüyoruz. Ama olabildiğinde de daha aşağılara inecektir. 0.70-0.80 aralığı da ana sağlam destek noktası. Yani 70-80 sente kadar olası bir ters durumda aşağı doğru sarkabilir. O yüzden bu aralıklarda yakın stoplu olarak işlemlerinizi devam edebilirsiniz. Son olarak da geçtiğimiz haftada oldukça üzerinde durduğumuz, bu haftada tekrardan değerlendirmemizi istediğiniz Fantom'a geldik. Şimdi Fantom biliyorsunuz geçen haftaki üzerindeki hem DeFi hem de üzerindeki çalışmalar dolayısıyla oldukça fazla kilitleme sağlamıştı yeni Power of Stake yani POS yapısıyla birlikte. Bunları da içerisine alınca yükselen kanal içerisine girmişti. Yaklaşık olarak da yeni ATH'lar yapmıştı 3.30 gibi. Şimdi tekrardan bu Bitcoin'in geçen haftaki ciddi düşüşüyle geri çekilmesiyle beraber o da o zaman da zaten söylemiştik üzerine basa basa ana destek noktaları çok aşağıda kaldı. Olası bir geri çekilmede çok fazla ciddi aşağı iner demiştik. Ve zaten dediğimiz gibi de ta aşağılara ana destek noktası olarak 1.70-1.80 bandına kadar kendini geri çekti. Oradan hızlı bir şekilde toparladı. Şu an destek seviyesi üzerinde devam ediyor 2.25'lerde. Yani yaklaşık olarak 2.25 2.26'dan kapattı. Şimdi bizim için Fantom'da ileriye doğru taşıyabilmesi için öncelikle şu banttaki şu direnci yani 2.70-2.80 arasında kendini atabilmesi lazım. Şimdi bu arada çok fazla bir direnci olmadığı için çabuk bir şekilde gelir. Ha tekrardan kanalın içine girebilmesi için yeni bir ATH gerekecek. Bu da süreç içerisinde BTC ile yani Bitcoin'in olumlu şekilde bir kolorasyonla giderse, yani Bitcoin'de hareket yukarı doğru yönlü olursa muhtemelen bu tip major altcoin'lerin hepsini de yukarıya taşıyacaktır. Fantom'da pozisyon alırken bu koşullara dikkat ederek alın. Ana destek hattımız yine dediğim gibi aşağıda kaldı. 1.20-1.50 arası sağlam destek hattı. Bu hattın üzerinde kaldığı süre çok sıkıntı yaşamaz. Ama Bitcoin'de olası bir ters durum ya da başka bir şeyle karşılaşırsa kendini aşağı doğru atacaktır. Eğer Bitcoin'le birlikte olumlu havanın içerisine girerse kendisini çok kısa süre içerisinde 2.70-2.80 bandını atıp oradan da zaten yükselen kanalına girmeye çalışacaktır Fantom'da. Son kısımda dünya piyasalarına ve dolar altına baktığımızda şu an dolar 13.44'ten, Euro 15.20'den, altın da 1842 dolardan ons fiyatı olarak işlem görüyor. Peki bunların dışında, altın doların dışında dünya piyasaları da şu an zaten FED toplantısında kilitlenmiş durumda. Çünkü FED toplantısı sadece kripto paraları ilgilendirmiyor. Hem gelişmekte olan ülkeler gibi bizim gibi ülkeleri, hem dünya borsalarını hem Amerika borsalarını hepsini ilgilendiren bir karar mekanizması. Çünkü doların güçlenmesi bütün piyasalarda her şeyin negatife dönmesini sağlar ve dolar ana yurduna Amerika'ya dönmeye başladığında da gelişmiş ülkelerdeki enflasyonlar daha çok yükselmeye başlayacak. Zaten Rusya-Ukrayna kriziyle ortada bir gene savaş çanları çalmaya başladı. Rusya'dan kaynaklı kriz büyüyor. Bunun gibi etkilerle de borsa gibi ya da kriptolar gibi daha riskli varlıklardan insanlar geri çekilmeye başlıyor. Bunların olmasını zaten biz kesinlikle istemiyoruz. Hem dünya mantığı açısından da, yani sadece kripto para açısından düşünmemek gerekiyor olayı.
Dolayısıyla da bu süreçlerin Fed biraz daha yumuşatarak geçireceğini biz düşünüyoruz ve yarın akşam sonuçlar belli olduğunda, Fed kararları açıklanıp rapor yayınlandığında Perşembe ile birlikte artık piyasanın da o açıklamadan sonra daha da pozitif yönde gidebileceğini düşünüyoruz. Ama bunun aksi her zaman mümkündür. O yüzden de bunları bilerek işlemlerinizi yapın. Bu dönemde mümkün olduğunca az işlemle, yakın stoplu bir şekilde işlemlerinize devam edebilirsiniz. Yarınki videomuzda görüşmek üzere.